Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar aziz dinleyenler. Mesnevi'nin birinci cildinde sekiz yüz yirminci beyte geldik. Hazreti Mevlana bu ciltte üçüncü büyük hikayesinde, geniş hikayesinde Yemen tarafından zuhur eden bir Yahudi kralın İsa aleyhisselama inanan tevhid ehline zulmünü anlatıyordu. Araya başka bahisler aldı. Önceki mütalalarımızda bunlardan birkaçını sırası geldikçe sizlere arz ettik. Şimdi bu sekiz yüz yirminci beytte Hazreti Pir tekrar hikayesine, asıl hikayeye geri döndü. Ashab-ı Uhdud adıyla Kur'an'da Buruç suresinde anlatılan bu olayda malumunuz tevhid ehlini kazdırdığı ve içine ateş doldurduğu büyük hendeklere atan kralın zulmü anlatılıyordu. Ateşe annesinin kucağından alınıp atılan bir bebek ateş içinde dile gelmiş ve annesine ve ateşin dışında bekleyenlere korkmayın, gelin bu ateşin içine girin, çünkü bu ateş sizin gördüğünüz gibi değildir. Burası güllük gülistanlık, yeşillik, bağlık, bahçelik bir yerdir demişti ve bunun üzerine ateşin dışında bekleşen insanlar, tevhid ehli Müslümanlar birer birer ateşin içine atlamaya başlamışlardı. Hatta öyle ki kralın görevlileri, askerleri insanları ateşten uzaklaştırmaya çalışıyorlardı. sekiz yüz yirminci beytte beytin üst kısmında şöyle bir başlık konulmuş. O Yahudi padişahının ateşe hitap etmesi, ateşin de ona cevabı. Ro be ateş kert şeh ke ey tund xu, an cihan suzi tabi hud ku. O Yahudi kral ateşe seslenip dedi ki, ey sert huylu ateş, senin tabiatındaki Cihanı yakan o yakıcılık hani? Nereye kayboldu? Yahudi padişahı, bebek, annesi ve diğer tevhid ehli ateşe atlayınca ateşe seslenip diyor ki: Ey sert huylu ateş! Senin tabiatındaki, yani varoluşunun temelindeki senin o hassan özelliğin, yakmak kabiliyetin, yakmak özelliğin nereye kayboldu? Devam ediyorum sekiz yüz yirmi birinci beyitten itibaren Yahudi kralın ateşe hitabını okumaya. Nasıl oluyor da yakmıyorsun? Sendeki yakıcılık özelliğine ne oldu? Yoksa bizim talihimizden niyetin mi değişti? Sen sana tapan mecusilere bile acımazken sana tapmayanlar nasıl oluyor da senden kurtuluyor? Ey ateş! Sen içine düşeni yakmak konusunda sabretmezsin. Şimdi niçin yakmıyorsun? Sebebi nedir? Yakmaya gücün mü yok yoksa? Bu göz bağı mı yoksa akıl bağı mı? Böyle yükselmiş, harlanmış ateş, alev nasıl yakmaz? Seni birisi mi büyüledi yoksa bu bir sihir mi? Yahut tabiatının değişmesi bizim kötü talihimizden mi kaynaklanıyor? Ateş dile geldi, dedi ki: Ey şaman! Ben yine o ateşim. Hele bir içeri gel de benim nasıl yakıp kül ettiğimi bir gör. sekiz yüz yirminci beytten sekiz yüz yirmi altıncı beyte kadar Türkçelerini okudum sizlere aziz dinleyenler. Evet, burada Yahudi kral ateşe seslenip diyor ki özetle, sen yakmak kabiliyeti olan bir varlıksın. İçine düşeni cayır cayır yakarsın. Yani bu müminmiş, bu kafirmiş, bu müşrikmiş, bu münafıkmış ayırmazsın. Öyleyse niçin yakmıyorsun? Sana ne oldu? Bu insanlar güle oynaya senin içine atlıyorlar.
Ve orada da gülüp oynamaya devam ediyorlar. Ne oldu sana? Yoksa benim talihim kötü olduğu için mi senin talihin değişti? Evet, ateşin cevabını birazdan sekiz yüz yirmi yedinci beyitten itibaren sizlere aktaracağım. Ancak burada İslam tarihinden hatırlamamız gereken birkaç misal var aziz dinleyenler. Malum haliniz, daha evvel de bunu mütalaa etmiştik. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığında da Kur'an-ı Kerim'de ayetle sabittir bu. Allah ateşe emretmiştir. İbrahim'i yakma, ona selametli bir serinlik ol. Yani onu üşütme, hem yakma. Donmasın ve yanmasın. Ona tabiatın mutedil olsun ey ateş diye seslenmiş ve ateş İbrahim Aleyhisselam'ı yakmamıştır. Nitekim Hazreti İbrahim'in bıçağı önüne yatan İsmail Aleyhisselam'ı da babası İbrahim'in boğazına sürttüğü, dayadığı bıçak kesmemiştir. Bu varlık aleminde gördüğümüz şeyler ve görmediğimiz şeylerin tümü Allah'ın emri fermanı altındadır. Onların tabiatlarında bize görünen yüzleri tamamıyla Allah'ın dilemesi ve iradesiyle mümkündür. Cenab-ı Hak isterse ateşi dondurucu bir soğuk haline getirir. Keskin bir kılıcı kesmez, kör herhangi bir şeye dönüştürür. Soğuk, buz gibi karı, yağmuru, buz kütlesini yakıcı bir şey haline getirir. Çünkü alemde bulunan varlıkların tümünün tabiatı Allah'ın izniyle mümkündür. İşte burada da bu kız Kur'an-ı Kerim'de anlatılan bu kıssada da ateş müminlere karşı, tevhid ehline karşı yakıcı olmamış, adeta kendi tabiatından başka bir tabiata, başka bir şeye dönüşmüş, onlara güllük gülistanlık kesilmiştir. sekiz yüz yirmi altıncı beyitten itibaren şimdi okuyorum peyderpey ve yeri geldikçe mütalaa edeceğiz sizlerle.
Goft ateş men heman an ateşem, endera tu ta bibini ta bişem. Ateş dedi ki, o Yahudi zalim çıfıt krala, ben yine bildiğin o ateşim. İçeriye gel de sen benim hararetimi ve yakıcılığımı bir gör. Bir sonraki beyitte, sekiz yüz yirmi yedinci beyitte, benim yakıcı tabiatım ve unsurum değişmedi. Lakin ben Hakk'ın kılıcıyım ve onun izniyle keserim. Aziz dinleyenler, İslam tarihinde müfessirler, muhaddisler, alimler, Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde geçen Allah'ın orduları ibaresini hem insanlardan ve diğer varlıklardan kurulmuş, donatılmış, gerçek savaşkan, savaşçı ordular olarak anlamışlardır. Hem de tabiatta bulunan unsurlar olarak anlamışlardır. Yani insanlar çalışırlar, çabalarlar, Allah için, Allah rızası için bir ordu teşekkül ettirirler. Bu bildiğiniz anlamda bir ordudur. Bir mücadele, bir muharebe için kurulur, hazırlanır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de düşmanlarınız için, yani onlarla savaşmak için, düşmanlarınızla savaşmak için atlar hazırlayınız diye emir de vardır. Bu ayetin de birkaç anlamı vardır ama şimdi burada, bu esnada bu görünen anlamını paylaştık sizlerle. Allah'ın orduları ibaresinden alimlerimiz aynı zamanda tabiattaki bütün unsurların da Allah'ın ordusu olduğuna hükmetmişlerdir. Rüzgar Allah'ın ordularından bir ordudur. Ateş Allah'ın ordularından bir ordudur. Ağaçlar, kuşlar vesaire nebadat, hayvanat, cemadat, taşlar Allah'ın ordularından ordulardır. Yanardağlar bile öyledir. Zerreden küreye kadar her şey onun fermanı altındadır ve o onları dilediği gibi kullanır.
İşte burada sekiz yüz yirmi yedinci beyitte Tığ-ı hakkam hem bedesturi burem. Ben Allah'ın kılıcıyım ve onun izniyle keserim diyor ateş. Bu hikayede tevhid ehlini yakmayan ateşin yakıcı tabiatı değişmemiş, onun yakıcılığına zafiyet ulaşmamış, lakin onun yakma özelliği Allah'ın emriyle bir süre için durdurulmuştur. Nitekim Musa aleyhisselam ile Musa aleyhisselama tabi olan ümmetinin kolaylıkla ve selametle geçtiği Şap denizindeki batırmak ve boğmak kabiliyetinde değişme olmamıştı. Olmadığı da Firavun ile askerini boğmasıyla ortaya çıkmıştı. Biliyorsunuz Musa aleyhisselam kavmini almış, Mısır'dan çıkmış, denizin kenarına geldikleri esnada arkalarından Firavun da askerleriyle ve ordusuyla gelmektedir. Musa aleyhisselam rivayete göre denize asasıyla vurulmuş, deniz açılmış, Musa aleyhisselam ve ümmeti denizin içinden sağ salim geçmişlerdi. Hemen arkalarından gelen Firavun ve ordusu ise sular kapanınca boğulup geberip gittiler o denizde. İşte bakınız, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan bu Musa ve ümmetinin denizden geçmesi hadisesinde de boğmak, öldürmek ve nefessiz bırakmak suretiyle katletmek hassasına sahip olan su, Musa ve ümmeti için bir süre öyle değil gibi görünmüştür. Evet, bu hikayede de ateşin tabiatı, özelliği değişmemiş, yalnız müminleri, tevhid ehlini yakmak için Allah tarafından ateşe izin verilmemişti. Yahudi hükümdar hakkında ise böyle bir ilahi emir olmadığı için o ateşe girmiş olsaydı o Yahudi kral yanıp kül olurdu. Nitekim bunun bir benzeri de başka bir hadis-i şerifte gelir malum haliniz. Müminler, tevhid ehli olanlar ve hakka yakınlık kazanan kimseler Sırat Köprüsü'nden geçerken cehennem onlara şöyle seslenecektir. Çabuk geç ey mümin, senin nurun neredeyse benim ateşimi söndürecek.
Son dönemin büyük alimlerinden, ariflerinden, Allah dostlarından Hacı Veyiszade Efendi ile ilgili olarak anlatılan bir hadise vardır. Dinleyenlerimizden bu sözü duyanlar buna inanıp inanmamakta hürdürler ama bendeniz bu olayın bizzat canlı şahidinden bunu dinlemişimdir. O yüzden aktarıyorum. bin dokuz yüz ellili yıllarda Hacı Veyiszade Efendi rahmetlik olmadan evvel Konya'da büyük bir yangın olmuş. Hatırlayabildiğim kadarıyla hikayeyi bize anlatan şahısın ağzından duyduğum sözlerden hatırlayabildiğim kadarıyla bu yangın bugünkü Larende Caddesi civarında çıkmış. Ahşap evlerin, binaların birbirine çok yakın olduğu bölgede çıkan bu yangında koskoca bir mahalle yanıp kül olmuş. Bu arada itfaiye teşkilatı ve çevredeki halk yangını söndürmek için büyük uğraşlar vermişler. Lakin yangını söndürememişler. Bunun üzerine oradaki esnaftan birisi veyahut birkaç kimse Hacı Veyiszade Efendi'yi çağıralım demişler. Hacı Veyiszade Efendi yangının olduğu yere geldiğinde ellerini açarak evvela dua etmiş, sonra sanki iki elini iki kolunu açarak önündeki herhangi bir şeyi kovalıyormuş gibi hareketler yaparak bütün o yangını gerisin geriye kovalaya kovalaya söndürmüş. Bendeniz buna inanırım. Tevhid ehlinin, Hakka yakınlık kazanmış insanların, kendi nefslerine ve varlıklarına, benliklerine söz geçiren, kendi varlıklarını dizginleyebilen insanların, alemde her şeye söz geçirebileceklerine, her şeyi dizginleyebileceklerine inanırım. İşte bu kıssa, bu hikayede Hazreti Mevlana ateşin dilinden diyor ki, ey çıfıt Yahudi, ey hasetçi Yahudi, ben yine o ateşim, ben yine o yakıcılık tabiatı üzereyim. Hele sen gel, hele bir gir bakalım bu hendeğe. Benim nasıl yakıp kavurduğumu, on ufak kül duman ettiğimi görürsün.
Lakin ben Allah'ın kılıcıyım. Ben onun elinde bir kılıcım. O bana felanı kes der, onu keserim. Felanı kesme der, onu kesmem. Bu kabulünü Hazreti Mevlana Mesnevi'nin ilerleyen beyitlerinde gelecek, kısaca şimdi arz ediyorum, şöylece de örneklendiriyorlar. Bir yerde Mesnevi'de ilerleyen ciltlerde Hazret buyuruyor ki rüzgarın da aklı vardır. Çünkü Allah ona bir şey emreder. Nedir o? Filanın evini yık, filanınkini yıkma der mesela. Rüzgar sokaklardan, şehirlerden, dağlardan, tepelerden eserek dolaşır, gezinir. Biz zannediyor muyuz ki rüzgar dağların durumundan, göğün yükselmesinden veyahut yer kürenin şu pozisyonundan dolayı esmektedir? Coğrafyanın, topografyanın, fiziğin kurallarına elbette itirazımız yok. Onların tespiti, o bu bilimlerin bunları tespit etmiş olması insanoğlunun işini kolaylaştırır bu dünyada. Ama alemde hiçbir zerre, hiçbir şey Allah'ın izni olmadan hareket etmez. Müslümanlar buna böylece iman ederler. İşte burada da ateş, o Yahudi krala, sen benim nasıl yakıcı olduğumu görmek istiyorsan, hele gel gir de öyle anla diyor.
Mesnevi ve Şerhi.